Türkiye Belediyeler Birliği Encümen toplantısı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu başkanlığında Ankara'da gerçekleştirildi. Birlik Encümen üyesi Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın'ın da katıldığı toplantıda yerel yönetimlerin geleceğini şekillendirecek önemli konular masaya yatırıldı. Toplantı hakkında açıklamalarda bulunan Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, Birlik Encümeni olarak halka en iyi hizmetleri sunabilmek için işbirliği ve dayanışma içinde çalışmaya devam edeceklerini söyledi. Gencan Akın, encümen toplantısında yerel yönetimlerin çalışmalarını içeren önemli konuların görüşüldüğünü de kaydetti. Encümen üyeleri olarak İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında yaşanılan hukuki süreçle ilgili kamuoyuna ortak bir açıklama yaptıklarını da kaydeden Başkan Gencan Akın, "Sayın Başkanımızın her zaman yanındayız. Bu ortak açıklamamızda Sayın İmamoğlu'na karşı yürütülen hukuksuz sürecin karşısında olduğumuzu kamuoyuyla paylaştık" dedi. Encümen üyesi belediye başkanları tarafından yapılan ortak açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bizler Türkiye Belediyeler Birliği encümen üyeleri olarak kamuoyunda uzun süreden beri tartışmaya açılan Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu hakkında devam eden ve istinaf aşamasında bulunan dosya ile ilgili görüş ve değerlendirmelerimizi kamuoyuyla paylaşıyoruz. Önemli altını çizmek isteriz ki soruşturma ve yargılama ilk aşamasından bu yana haksızca ve hukuka aykırı bir şekilde devam etmektedir. Göreve seçimle gelen Sayın Ekrem İmamoğlu'nun yargı eliyle siyasetten uzaklaştırılmaya çalışılması asla kabul edilemez. Ülkemizin gerçek gündemi açlık, yoksulluk, işsizlik, gelir adaletsizliği, deprem ve belediyelerin mali açıdan yaşadığı sorunlardır. Bu sorunların tartışılması ve çözülmesi gerekirken davanın belli odaklarca bilinçli olarak gündemde tutulması toplumun tamamında büyük bir rahatsızlık yaratmaktadır. Hukuk devleti ilkesiyle bağdaşmayacak ve siyasi saiklere verilecek kararlar demokrasimizi, birlik ve beraberliğimizi derinden yaralayacaktır. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasakta dahil cezai sonuç doğuracak bir onama kararı, yerel demokrasimizi zedeleyeceği gibi halkın vicdanını kanatacak ve toplumsal barışımıza zarar verecektir. Yargı organlarımızı siyasi saiklerle değil, anayasa, yasa, adalet duygusu ve ceza hukukunun evrensel ilkeleri doğrultusunda bir an önce karar vermeye çağırıyor, toplumun bütün kesimlerini hassas olmaya davet ediyoruz. Birinci derece mahkemesince verilen hukuka aykırı kararın istinaf aşamasında toplumun beklentileri doğrultusunda beraatle sonuçlanmasını umut ediyoruz.